Merhaba arkadaşlar, İzmir yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Ee, fırsat buldukça e, İzmir İdman Merkezi nokta com e, sitesine e, tahminlerimi sesli olarak paylaşacağım. Ama tabii ki her zaman değil, biliyorsunuz ben e, Fotomaç gazetesinde çalışıyorum. Pazar günleri zaten İzmir yorumlarımı orada görebilirsiniz. E, fırsat buldukça da buraya e, arkadaşlarıma destek olacağım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu site ücretsiz bir site. E, arkadaşlarım e, sabahların e, yani sabahın köründe diyeyim. Saat işte dörtte hepimiz orada toplanıyoruz genelde. dörtte idman başlıyor çünkü. Ee, orada yemek veriyoruz. Bu sitede ücretsiz olarak paylaşıyoruz. Sizin yapmanız tek gereken şey reklamlara bir kere tıklamak. Yani günde bir defa tıklasanız inanın siteye destek olmuş olursunuz. Onu söyleyeyim. Bunu özellikle belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ve İzmir yorumlarıma geçiyorum. Altıgen birinci ayağı çok zor bir yarışla başlıyor. Ancak ben bu yarışı iki planda değerlendireceğim. üç numaralı Ova Kartalı Bursa pistinde kazandığı yarışından sonra çok daha iyi duruma geldi. E, bence bugün rakiplerine oranla e, bir adım önde. E, üzerinde Galip Kılıç var. Ailesinin atı e, bu safkan Galip'in. E, ben e, misli kuponlara, ekonomik kuponlara üç numaralı Ova Kartalı'nı bank olarak öneriyorum. Rakip yazmak isterseniz <clears throat> İdman pistinde çok iyi gözüken beş numaralı Askoros, yine Bursa pistinden iyi durumda gelen altı numaralı Karahisar ve son olarak da e, önde boş kalması halinde e, çok şanslı olacağını düşündüğüm iki numaralı Pantera'yı diyorum. E, bu safkanları e, alt, ilk ayağa yeterli görüyorum. <clears throat> Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise iki numaralı Savaş Atı. Uzun süredir takip ettiğim bu safkan bugün müsait grupta koşuyor. Bence öncelikle şanslı isim e, olacaktır iki numaralı Savaş Atı. Rakip olarak dört numaralı Öz Çocuk. Geçen yarış bütün İzmir bu safkanı tek oynadı. Ama safkan beklenenden kötü koştu. İdman pistinde pırıl pırıl gözüküyor bu safkan. Bence Savaş Atı'nın çok ciddi rakibi olacaktır. Sonrasında bir numaralı Gezginci, üç numaralı Tunç Devri ve idmanlarında aşama kaydeden beş numaralı Açık Yer diyorum. Günün üçüncü, üçüncü ana geldiğimizde ise iki numaralı Çivrilli. Ben uzun mesafede bu safkandan çok etkili bir yarış bekliyorum. E, ben bu safkanı bugün kuponuma tek yazacağım. E, ben Çivrilli'nin bugün kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Bankom. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise iki safkan diğer rakiplerine oranla ön plana çıkan isimler iki numaralı May Sultan ve üç numaralı Patron İçe. E, bence bu iki safkan yeter ama e, ben buraya çok bomba bir at yazacağım derseniz e, ben bir tane sürpriz biraz söyleyeceğim burada. altı numaralı Nurlu Taç. Eğer önde bırakırlarsa bu at bugün e, çok koşabilir. Aman dikkat diyorum. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise hayatın ilk yarışında altıncı oldu yedi numaralı Belle Bambino. Ben bu safkanın istikbalini çok parlak görüyorum. Çok iyi bir at.
E, bugün uzun mesafeden etkilenmezse çok şanslı olacağını düşünüyorum yedi numaralı Bella Bambino'nun. E, ben ilk olarak kuponlarınıza yazmanızı öneriyorum. Ancak bu yarış çok zor. E, dişlere mahsus dört yukarı İngilizlerin mücadelesi olduğu için yani ben e, burada Şirin Yer Güzeli dışında bütün safkanlara şans vereceğim. Ama yedi numaralı Bella Bambino kuponlarınızda mutlaka bulunsun. Yakın rakip olarak da iki numaralı İksir ve üç numaralı Musludor'u önereyim. Günün son koşusuna geldiğimizde ise dört numaralı Kambedri mükemmel formunu koruyor. Çok şanslı. Yine son yarışını kazanan yedi numaralı Sky Legend e, bence Kambedri'nin çok ciddi rakibidir. Ben bu iki safkanı da kuponlara yeterli görüyorum. Hepinize bol şanslar arkadaşlar. E, dediğim gibi e, sadece siteye destek, destek olmak amaçlı reklamlara günde bir defa tıklasanız e, bizim için yeterlidir. E, bilginize kendinize iyi bakın. Bol şanslar.